Batına açılan lam kapısı. Lam harfi, elif ve nun harfleri gibi Arapça harfler arasında şekilsel olarak benzemez harfler arasındadır. Yani diğer Arap harflerle şekilsel bir benzerlik taşımaz. Noktasız bir harftir. Sayısal değeri yani ebced karşılığı 30 rakamıdır. Lam Arapça harfi Aramice ve İbranice'de lamed ya da lamad olarak karşılık bulur. Mısır hiyeroglif alfabesinde asa ya da baston şeklinde çizilir. Arapça lam harfi Mısır hiyeroglif çizimi ile benzerlik taşır. Otoriteyi temsil ettiği düşünülür. Lam harfi bir mukatta harftir. Fakat sure başlarında nun, kaf ve sad mukatta harfleri gibi tek başına yer almaz. Diğer mukatta harfleri ile bir harf kombini oluşturarak bulunduğu sure başlarında elif mukatta harfinden hemen sonra daima ikinci sırada yer alır. Lam harfi lam, elif, mim harflerinden oluşur. Lam harfinin kabul görmüş ebced yani sayısal değeri 30'dur. Lam harfini oluşturan lam, elif, mim harflerinin kendi sayısal değerleri toplamı bize lam harfinin batıni ebced değerini verir. Yani 71 sayısını. Lam için 30, elif için 1, mim için 40, toplam 71 batıni sayısal değeri ortaya çıkar. 71 sayısının Arap harflerinde bir sayı değeri olmadığı için 70 ve 1 olarak ele alınır. Bu rakamlarda ayn için 70, 1 için elif harfine denk gelir. Lam harfini oluşturan lam, elif, mim harflerinin yanı sıra batıni sayı değerinden ayn ve elif harfleri meydana çıkar. Lam harfi bulunduğu kelimeleri zenginleştirir. Sert harflerden sonra söylenirse boğazı ve dili rahatlatır. Kelimeye büyük bir servet katar. Aynı zamanda kelimenin şiddetini ayarlar ve kelimeyi rahat anlaşılır bir kıvama getirir. İnsanın hakikati değişmez fakat dünya ortamlarında insan bir değişimdedir ifadesinin ne de güzel bir yansıması olduğunu hissettiriyor Lam Mukattaa harfi. Hayat boyu yaşanan acıların ve sevinçlerin bir amacı olduğunu anlatıyor sanki. Parlak ışıklar uzun gölgeler yaratır misali. Sure başlarında elif mukatta harfinden hemen sonra söylenen lam mukatta harfi bize o gölgelerin altında serinleme ve mola verme imkanı sunuyor.
Ne yaparsanız yapın, huzurla yapın. Hedefinizi bölümlere ayırın. Uzun bir yol vazgeçmeyi de beraberinde sürükler. Molalar cesaretlendirir. Mesajını kulaklarımıza doğru fısıldıyor adeta. Sonrasında kucak açıyor, sarıp sarmalıyor. Yaralarımızı iyileştirip huzurumuza esenlik katıyor. Lam Mukattaa Harfi yaşam yolculuğunda kararlılığı ve bir emin oluşu temsil eden bir bilgiyi de bahşediyor sanki. İmanı tam olan için yolun kolaylanmasıdır Lam Mukattaa Harfi. Elif ve Lam Mukattaa harflerinin söylendiği toplam 13 sure var. Bu da 13 adet Elif Mukattaa Harfi, 13 adet Lam Mukattaa Harfi demektir. 13 sayısı bir tamamlanış sonrası bir sonraki evreye atlayışın simgesi gibi. 13 sayısı birçok toplulukta olumsuz bir rakam olarak görülse de bu tamamen bir zandır ve asılsızdır. Bu rakam bize büyük bir gerçeği yansıtıyor. Bir işi bitirir bitirmez diğerine geç sinyali sanki. Durmak yok, yola devam. 13 sayısının olumsuz etkilerini kabul edenler için minik bir açıklama yapmak istiyorum burada. İhlas suresinde geçen Allah'ın tek olduğunu vurgulayan ve Allah esmalarından biri olan Ahad kelimesinin ebced yani sayısal karşılığı 13'tür. Ahad kelimesi elif için 1, H için 8 ve dal için 4 harflerinden ve o harflerin sayısal değerlerinden oluşur. Toplam 13 sayısal değerindedir. Lam ve elif harflerinin birlikteliği Arap harflerine bir yenisini katar. Lam elif harfini. Sure başlarında yer alan elif ve lam mukatta harfleri daima elif ve lam sırasıyladır. Sure başlarında bulunduklarında elif ve lam mukatta harfleri hep birliktedirler. Ayrı ayrı yerlerde geçmezler ve birbirlerinden ayrılmazlar. Elif ve lam ikilisi gibi kopmaz bir şekilde yan yana gelen başka mukatta harfleri yoktur. Lam mukatta harfini oluşturan lam, elif, mim açılımında lam eliften önce gelir. Lam elif harfinin birlikteliği gerçek bir manayı işaret eder. Lam elif bir olumsuzluk olarak anlam bulsa da aslında büyük bir hakikatin de mesajını verir. Lam elif birlikteliğinde şekilsel olarak hangisinin lam, hangisinin elif olduğu ayırt edilemez. Hangisi önde, hangisi geridedir bilinemez. Arapça 7 sayısının simgesi olan V şekline benzer bir biçim oluşturur. Göklerden noktayı başlatır, yerde bir kıvrımla tekrar göklere uzanır.
Lam elif harfi varlıkların ne kadar uzun yol kat etseler de özlerine döneceklerinin bilgisini verir sanki. Dünya yaşamının geçiciliğini ve ebedi hayatın sonsuzluğunu anlatan bir kapı gibidir.